Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yengeç Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Yıldız kartı. Yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecine başlayacağımızı söyleyen karttır. Bu hafta karanlığımıza çok güzel bir e, yıldız doğuyor diyebilirim. Çünkü tekrar canlanmaya başlıyoruz. Kaybolan enerjimizi yeniden kazanıyoruz ve umut dolu bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Bu yüzden eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan kurtulacağız. Ki tarotun rahatlama kartlarındandır. Hem maddi hem manevi rahatlayacağımızı, oh be diyeceğimizi söylüyor yıldız kartımız. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza bile getirmeyin. Tam aksine yeni yeni girişimlerde bulunun. Korkularınızla, kötü, negatif enerjinizle vedalaşın arkadaşlar. Çünkü iyileşmeye başlıyoruz. E, aşk hayatımızda huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağımızı söylüyor kartımız. Ama bunun en büyük adımı bizim ileriye yönelik adım atmamız ve içimizi dökmemiz de olacaktır. Partnerimize karşı ne hissediyorsak, ne düşüncemiz varsa, hangi duyguyu besliyorsak bunu dile getirmek zorundayız arkadaşlar. Burada akıp giden sular bizim mutluluk gözyaşımız olacaktır. Bu yüzden her konuda gerek iş hayatımızdaki insanlara, gerek aşk hayatımızdaki kişiye, partnerimize karşı içimizi dökme zamanı geldi. Böylelikle daha çok iyileşeceğinizden emin olabilirsiniz. Dünya kartı. Vallahi benim favori kartım arkadaşlar bu dünya kartı. Doğru yerde, doğru zamanda doğru yerde olduğumuzu söylüyor kartımız bize. Karttaki dört figür e, amacınıza ulaşmak için ihtiyacınız olan, ihtiyacınız olan her şeye sahip olduğunuzu söylüyor. Büyük arkana kartlarından şans getiren kartıdır ki son kartı mutlu son kartıdır. Ama başarı istiyorsanız bizim tarafımızdan atılması gereken adımları atmak zorundayız ki bu sayede başarı kaçınılmaz olacak.
Bu dört figür aynı zamanda dört büyük meleği temsil ediyor. Sizi bir çembere almışlar. Elinizde iki asanız var. Ne istiyorsanız gerçekleşecek arkadaşlar. Sizin ufak bir adımınız hayatınızdaki bütün mutlu sonlara koşarak ge- e, geleceğini söylüyor bize. Bu yüzden atılması gereken adımları atın. Ha, her ne kadar mutlu son habercisi olsa da kartımız yeni maceralar ve aşılması gereken engellerin de yakın zamanda karşımıza çıkacağını söylüyor. Yine yakın zamanda çok güzel müjdeler alacağız ve beklediğimiz e, haberler olumlu olarak karşımıza çıkacak. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatımızda da büyük engelleri atlatacağız. Bundan sonra her şey bizim için daha açık ve daha net olacak. Bazıları için evlilik, bazıları için nişan, bazıları için de ileriye dair kararlar alınacağını söylüyor kartımız. Ki arkana kartlarının e, mutlu son kartıdır. Bu konu, e, her konuda olduğu gibi aşk hayatınız, iş hayatınız, parada da mutlu sona ulaşacaksınız. Ama dikkatlisiniz, tutumlusunuz, e, kendi gücünüzle ayakta duruyorsunuz. Tekrar tekrar mücadeleler sizi bekliyor. Bu yüzden zeminizi çok iyi seçmeli, sağlam adımlarla zeminize basmalı ve istikrarlı bir şekilde yolunuza devam etmeniz gerekiyor. En önemlisi de asıl problemin, asıl problemlerin içinizde tamamen çözülüp çözülmediğinden emin olmanız şart arkadaşlar. Ama bütün e, her şeyin üzerinden gerek tek başınıza gerek çevrenizdeki insanlarla geleceğinizden emin olabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey atılması gereken adımları bir an önce atmak. Kılıç Prensi. Rüzgara karşı elimizde kılıcımız da bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, atılması gereken adımları attıktan sonra bekliyoruz. Çünkü şu an yaşadığımız ne kadar sorun, tartışma, problem varsa yıldız, dünya kartı ve değnek dokuzlusu, bunların hepsinin üstesinden geleceğimizi ve kısa süre içindeki bütün çatışmaların biteceğini söylüyor. Ama yakın zamanda tekrar kendimizi bir çatışmanın içinde bulacağız. Bu yüzden her zaman her şeye hazırlıklı olmalıyız. Atacağımız adımlarla e, her şeyi düzene sokuyoruz. Her şey düzgün giderken bir anda yine kendinizi çatışmanın içinde bulabilirsiniz. Bu yüzden her zaman her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Bunu da sakın unutmayın. <clears throat> Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir. Bu kişiyle de ilk etapta biraz sorunlar yaşayacaksınız. Ama sonra her şey tatlıya bağlanacak arkadaşlar. Bunu da söylüyor kartımız bize. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer dört kartımıza.
Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Değnek dörtlüsü. Şöyle değneklere kırmızı kurdelelerle bağlanmış çok güzel bereketlerimiz var. Biz de hemen altındayız ki hayatımızda ön plana çıkacağımızı söylüyor kartımız bize. Alacağımız haberler sayesinde pozitifliğimiz artacak. İçe kapanıklığımızdan kurtulacağız. İş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerimize ulaşıyoruz. İsteklerimiz zamanla gerçekleşecek ve olumsuz dönemler bizim için bitiyor. Olumlu döneme giriyoruz ki hem maddi hem manevi rahatlayacağımızı zaten söyleyebilirim. Yıldız kartı sayesinde e, ve e, partnerimiz yoksa hayatımıza ciddi anlamda evleneceğimiz biri girebilir, e, evlilik teklifi alabiliriz, yeni bir işe başlayabiliriz. Her konuda çok ama çok güzel mutlu sona ulaşıyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sağlık sorunlarınız varsa da çözeceğinizin de müjdesini veriyor kartımız bize. <clears throat> Gelelim bir sonraki kartımıza Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tılsım yedilisi. Şurada bir baraj kapısı olduğunu düşünün. Bu baraj kapısı açıldığında bolluk ve bereket içinde yüzeceğinizi söylüyor. Ama bu kapı açılmadan önce şunu sakın unutmayın. Emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıyasınız. Eğer böyle bir durum olursa lütfen kafanıza takmayın. Sağlık sorunları ve psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama mutlu son kartının dünya kartının üzerine geldiği için söyleyebilirim. Bu baraj kapısı kalkacak ve kendinizi <clears throat> hem aşk hayatınızda hem iş hayatınızda bolluk ve bereketin içinde bulacaksınız ki Tılsım yedisi üretkenliğin kartıdır. Her an bebek sahibi olabileceğinizi de söylüyor kartımız bize. Hem de e, maddi gelirde çok güzel elde edebileceğinizin altını çiziyor. Yapmanız gereken tek şey adımlarımızı atmak, adımlarımızı doğru ve sağlam bir şekilde attığımızdan, garantici o adımlar attığımızdan emin olmak arkadaşlar. Vay be, ne güzel çıkıyor vallahi. İnşallah nazar değmez. Tılsım Prensi. Partnerimiz yoksa hayatımıza çok e, güçlü ve maddi anlamda iyi biri girecek diyebilirim arkadaşlar. Tılsım Prensi bunu temsil ediyor. Aynı zamanda hayatın bize sunmuş olduğu avantajlardan elimizden geldiğince faydalanmamız gerekiyor. Hayatımızda inişler çıkışlar olabilir. Bunları göz ardı etmeksizin ne gerekiyorsa yapıyoruz. Bu yap- yapmamız gerekiyor. Bu yüzden bizim için kolay, akıllı ve kolay e, ulaşılabilir yolları seçersek de sonuca giderken daha mutlu, daha huzurlu olabileceğimizi söylüyor. Özellikle parayla ilgili sıkıntılarımız varsa biri tarafından alacağımız yardım sayesinde ya da haber sayesinde tüm maddi sıkıntılarımızdan kurtulacağımızı da temsil ediyor Tılsım Prensi.
Ama asıl problem içinizde tamamen çözülmeli arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. İmparator kartımız. Uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağını müjdesini veriyor. Bu yüzden kurmanız düzen, kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkilerinizi de daha sağlam temeller üzerine koymanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimiz bin olacak ama tahtımızla zirve dağlar arasında büyük bir boşluk var. Alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bu yüzden sırtınızı öyle herkese dayamamanızı öneririm. Olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de boşlamamalı, devam ettirebilmeniz için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini de söylüyor İmparator kartı bize. Para konusunda kendimize dürüst olmalıyız. E, aşk hayatımızda da geleceğimizi etkileyecek çok önemli bir karar vereceğiz. Bu kararı bilerek ve isteyerek vermemiz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.